Sayın Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye soruşturmasını yürüten savcının odasında Beyaz Toros simgesine dair bir konuşma yaptı. Kendisine soruşturma açıldı. Masaya Beyaz Toros koyanına soruşturma açılmıyor. Bu konuyu dile getirene soruşturma açılıyor. Ya bu ülkenin hafızasından silinmeyecek objelerden biridir Beyaz Toros. Her hafta cumartesi anneleri Galatasaray Meydanı'nda gidin, orada size Beyaz Toros'u anlatsınlar. 17 bini aşkın insan evinden, sokaktan alındı. Beyaz Toroslarla neredeyse birçoğu kaçırıldı ve katledildi. Bu ülkenin tarihinde faili meçhul, aslında faili belli olan cinayetler var ve burada Beyaz Toros'un nasıl bir simge olduğu ortada. Siz bunu nasıl masanıza koyarsınız? Bunu nasıl bir obje olarak orada koyup da mesaj verirsiniz? Bakın Kızılcahamam'da Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Kürt sorununun müsebbipleri Beyaz Torosçular, köy yakanlar, Kürtleri göçe zorlayanlardır. İşte müsebbip orada oturuyor, Toros'u da masasına koymuş. Evet, Kürt sorunun müsebbipleri devam ediyor. Bu anlayışı yıkmadığımız sürece Kürt sorunun demokratik çözümünün önünde direnenlerin kim olduğu belli ve bunlar direnmeye devam eder. Evet, Cumhurbaşkanı'nın bu sözü çok doğru. Ama yetersiz. Neden yetersiz biliyor musunuz? Çünkü bunların yargılanmaları gerekiyor. Hakikatle yüzleşilip bunların yargı önüne çıkartılıp bu suçların yargılanması gerekiyor ki kimse hala Beyaz Toros simgesini kullanıp Beyaz Toros'la kimse kimseyi tehdit edemez. Ama savcı gayet rahat bu Beyaz Toros'la insanları tehdit edebiliyor. Bu ülkenin hafızası bunları unutmayacak. Bunların hesabını gün geldiğinde yargı önünde muhakkak soracak. Ama bugünkü bu uygulamalara karşı da bizce iktidarın yapması gerekenler var.